Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün ilk videomu çekeceğim. Adım Muhammed YouTube. Ay pardon. O YouTube ismim değil mi? Muhammet Erben adım. Bugün sizlerle Kluna Tik videosu izleyeceğiz. Hadi başlayalım. Öncelikle abone olun videoya geçmeden. Tıpkı böyle abone olacaksınız. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Kluna Tik bu videosunda insan beyni falan öyle bir şeyler yiyecek. Hadi başlayalım. Bu arada video karanlık olacak. Yani benden dolayı değil, video öyle. Sakın denemeyin yazıyor. İnsan beyni falan yiyecek ki o yüzden korkunç şeyler var. Arkadaşlar 5 like atın. İlk videom 5 like istiyorum. Ay dil yiyor, beyin yiyor. Dişler, o da diş. Ay göz. Bu arada bunlar gerçek değil. Yalan. Asmır bunlar. Göz oynuyor. Beynin kanından içecek içiyor. Aa, içki çarpışması yapıyorlar. İlk önce dilden. Bak kan çıktı. Göm onu. Aferin. Şimdi dişleri yiyecek. Göm onları da. Kıtır kıtır. Ay. Kes onu, kes kes. Göm onu da göm. O kadar kocaman şey nasıl yedi?
Ay. Gözünün rengi de benim gözümün aynı renginde. Burnunu yedi, burnum kaşındı. Neyini de yedi. Tövbe tövbe. Arkadaşlar bu kez de böyle folyodan bir şeyler yiyor. Bu kez de onu izleyeceğiz. Sakın denemeyin diyor. Çünkü bunların hepsi asmır bak. Bitkisi bile öyle. Atıştırmalık gibi yiyor. Galiba hamburger mi yapacak? He, köfte kızartması yapıyor. Orada ateş yok ki, nasıl şey oldu? Çok saçma. İç onu iç. Oh. Bak kızardı bak. Ateş yanmayan yeri kızarttı. Nasıl oldu? Kes onu da.
Hani orası böyle.
Odaya girdiler de o yüzden. Videoyu duraklattım. Bak ondan da kaşar peyniri bak. Bu arada bunların hepsi asmır. Ha. O nasıl duman çıktı, kızardı, ben onu hala anlamadım. Oh, göm onu göm. Sesler beni sinir ediyor ya. Dök onu da. Oh.
Ye çabuk ye ye. Oh. Ben de acıktım bu arada. Videodan sonra bir şeyler yiyeceğim ya. Siz de acıktınız mı? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. 10 like atsanız yeter. 10. Böyle videolar daha fazla gelecek. Kendinize iyi bakın. Bay bay.